Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte G T A Online'da Tokyo Drift'teki Morimoto'nun aracını yapacağız arkadaşlar. Aracı hatırlarsanız böyle bir şeydi arkadaşlar. Nissan üç yüz elli Z modelindeki bir araçtı ve tam olarak dizayn da arkadaşlar, yani neredeyse diyelim buna benzerdi arkadaşlar. Tam olarak ona yakın bir dizayn yapmaya çalıştım. Gördüğünüz üzere aracımız bu. Daha önceden D K'in, yani Drift Kral'ın aracını da yapmıştık hatırlarsanız. İşte bu araçlar arkadaşlar zaten modelleri aynı. Annesi Euros diye geçiyor ve dediğim gibi arkadaşlar bugün bu modeli nasıl yapabileceğinizi göstereceğim size. İsterseniz hiç vakit kaybetmeden hemen nasıl yapabileceğinizi anlatmaya başlayayım. Evet, ilk seçeneğimiz Armor arkadaşlar. Tabii ki de en iyisini alıyoruz buradan. Ancak paranız yoksa bu tarz yükseltmeleri almayabilirsiniz arkadaşlar ilk etapta. Ancak tabii ki biz en iyisini alıyoruz bu seçeneklerde. Daha sonrasında Bumpers'a gelelim. Burada front bumpers arkadaşlar track bumper şeklinde değiştirmemiz gerekiyor. Hemen alıyoruz. Rear bumper seçeneği ise street bumper olması gerekiyor. Bunu da bu şekilde alalım. Kasisten arkadaşlar hiçbir şey ellemiyoruz. İkisi de none şeklinde kalacak. Bu şekilde stok olacak bunlar. Bunları ellemiyoruz. Engine kısmına geldiğimizde ise ilk olarak engine block'a bakalım. Burada primary intake'i alıyoruz. Tabii ki bu seçenekler arkadaşlar pek almanıza gerek yok. Bunlar da pahalı seçenekler çünkü. Ve iç tarafta kaldığı için bu tasarımlar, bunları almanıza gerek yok. Ancak ben gerçeğe yakın olması açısından arkadaşlar bunları da satın alacağım. İsterseniz siz de alabilirsiniz. Rail Covers seçeneğinde ise Carbon Ridge Rail Covers seçeneği olması lazım arkadaşlar. Şu seçenek arkadaşlar Carbon Bridge Rail Covers, bunu da satın alıyoruz. Daha sonrasında Strut Brace seçeneğinden ise Extreme Billet Strut Brace seçeneğini almamız gerekiyor. Aşağı taraflarda diye hatırlıyorum. Evet, gördüğünüz üzere bunu alıyoruz. Geri gelelim ve Engine Tunes'tan da tabii ki de en iyisini satın alıyoruz. Geri gelelim hemen. Exhaust seçeneğimize bakalım. Burada Performance Exhaust seçeneğini seçmemiz gerekiyor arkadaşlar. Hemen satın alalım. Geri geliyoruz. Front Fenders seçeneğinden ise White Fenders olanı seçmemiz gerekiyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere satın alıyoruz. Hood seçeneğimize gelelim. Burada Hood Catches bölümünden Chrome Hood Catches olması gerekiyor arkadaşlar ki o da ikinci seçenek gördüğünüz üzere. Çünkü gerçek araçta da bu tarz bir eklenti var arkadaşlar. Bunu satın alalım hemen. Daha sonrasında Hood kısmındansa Racer Hood'u tercih etmemiz gerekiyor. Gördüğünüz üzere hemen satın alıyoruz. Çıkalım arkadaşlar, burada işimiz bitiyor. Horn kısmını tabii ki size bırakıyorum. Kendi tercihinize kalmış bir durum. Dolayısıyla buraya girmiyorum. Interior yine iç dizaynla alakalı şeyler arkadaşlar. Buraya da çok girmiyorum. Tamamen kendi kişisel zevkinize kalmış bir şey. O yüzden ellemiyoruz. Bir sonraki seçeneğimiz Light seçeneği. Burayı da atlıyoruz. Aynı şekilde hepsi stokta kalacak şekilde olmalı. Livery seçeneğinde ise arkadaşlar aşağı taraflarda Drift Tribe seçeneğini yapmamız gerekiyor. Zaten orijinal arabayı hatırlarsanız arkadaşlar neredeyse birebir onun üzerindeki desen de oyuna eklenmiş arkadaşlar. Bu desen oluyor o. Bunu alıyoruz Drift Tribe'ı. Geri gelelim. Lost Theft'e atlıyoruz. Mirror seçeneği de stok olacak arkadaşlar. Bunu da ellemiyoruz. Daha sonrasında Plate'i atlıyoruz.
Respray seçeneğinde ise arkadaşlar Primary Color'a girelim. Öncelikle buradan Metals'i seçmemiz gerekiyor ve buradan da Pure Gold olanı almamız gerekiyor. Zaten gördüğünüz üzere şimdiden bile bayağı bir benzemeye başladı. Bunu satın alıyoruz. Daha sonrasında geri gelelim ve Secondary Color'ı da aynı şekilde Metals'ten Pure Gold almamız gerekiyor arkadaşlar. Satın alıyoruz. Daha sonrasında isterseniz bir de Trim Color'dan arkadaşlar Sandy Brown'u tercih edebilirsiniz. Evet, gördüğünüz üzere Sandy Brown. İsterseniz bunu da alabilirsiniz. Ancak iç dizayn olduğu için size kalmış bir durum arkadaşlar. Daha sonrasında burada işimiz bitiyor. Bir sonraki seçeneğimiz Roof. Burada Sweep Roof yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde olacak gördüğünüz üzere. Hemen bunu da alalım. Daha sonrasında Skirts seçeneğinden ise Arrow Skirts adındaki eklentiyi almamız gerekiyor. Hemen bakalım. İşte burada arkadaşlar gördüğünüz üzere bunu da satın alıyoruz. Geri gelelim Splitters seçeneğine şimdi arkadaşlar. Burada Racer Splitter seçeneğini almamız gerekiyor ki o da bu oluyor arkadaşlar. Hemen satın alalım. Daha sonrasında spoiler bölümünden ise yine birazcık size kalmış bir durum arkadaşlar. İstediğinizi burada yapabilirsiniz. Ancak ben burada tercih edeceğim şey Race M K iki spoiler olacak arkadaşlar. Hemen geliyoruz şu an üstüne. Race M K iki bu olacak arkadaşlar. Şu da aslında güzel uyuyor. Ancak dediğim gibi ben burada bunu tercih edeceğim bu build için. Siz istediğinizi tercih edebilirsiniz. Geri geliyoruz buradan Sun Strips kısmına. Buraya atlıyoruz arkadaşlar. None olacak. Çünkü hatırlarsanız o araçta bir güneşlik mevcut değildi. Buraya none bırakıyoruz. Süspansiyon seçeneğinde ise arkadaşlar stok kalacak burası. İsterseniz bunları da alabilirsiniz tabii ki ama ben burada almayı tercih etmiyorum. Daha sonrasında Transmission seçeneğinden tabii ki de en iyi olanı tercih ediyoruz. Race Transmission'ı satın alıyoruz. Turboyu tabii ki de takıyoruz. Daha sonrasında Wheels kısmından Wheel Type'a giriyoruz ve buradan da Track bölmesinden Speed boyu bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Hemen aşağı tarafta göreceksiniz. Tam olarak bizim build'imiz için uygun bir tekerlek. Bunu satın alıyoruz. Geri gelelim hemen. Wheel color'ı ise arkadaşlar gold yapmamız gerekiyor. Bu birazcık aşağı taraflardaydı diye hatırlıyorum. Birazcık inelim. Dediğim gibi gold olanı tercih etmemiz gerekiyor ki o da şurada tam olarak, bunu satın alıyoruz. Daha sonrasında isterseniz Tires kısmından Tire Enhancements bölümünden kurşun geçirmez lastikleri satın alabilirsiniz arkadaşlar. Ancak bu build için çok da gerekli değil. Ben yine de tercih ediyorum arkadaşlar. Alalım. Geri gelelim hemen. Bir kez daha geri geliyoruz ve son olarak arkadaşlar Windows seçeneğinden yine istediğinizi tercih edebilirsiniz. Ancak ben burada bir tık koyulaştırmayı seçiyorum. O yüzden Light Smoke tercih ediyorum. Ve gördüğünüz üzere arkadaşlar şu an aracımız tamamen modifiye edilmiş bir şekilde Morimoto'nun aracına benzemiş durumda arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Evet, aracımız bu arkadaşlar, gördüğünüz üzere Tokyo Drift filmindeki Morimoto'nun aracına neredeyse birebir benzediğini söyleyebilirim arkadaşlar yaptığımız modifiye sonrasında. İsterseniz öncelikle birazcık oynanış görüntülerini size izleteyim arkadaşlar. Daha sonrasında da hep birlikte videoyu bitiririz. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, <laughs> birazcık kötü bitirdik ama böylelikle videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Gördüğünüz üzere aracımız bu şekildeydi. Oynanış görüntülerini de hep birlikte izlemiş olduk. Umarım bu video işinize yaramıştır arkadaşlar. Eğer öyle olduğunu düşünüyorsanız videoya like atmayı, yorum atmayı ve en önemlisi kanala abone olmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.